Hepinize merhabalar. Leziz Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin evinde kolaylıkla hazırlayabileceği, çayın ve kahvenin yanında keyifle ikram edebileceğiniz kakao topları tarifini hazırladım. Hazırlaması çok kolay, çok lezzetli olan bu tarifimi dilerseniz hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle iki yüz gram petibör bisküviyi kırarak toz oluncaya kadar rondodan geçirelim. Sizlere fikir olması için ben el doğrayıcısı ile yaptım. Eğer rondonuz yoksa üzülmeyin. Bu şekilde de gayet güzel oldu. Hazırladığımız bisküvileri bir kaba aktaralım. Üzerine iki yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı pudra şekeri, bir çay bardağı süt ve bir yemek kaşığı eritilmiş margarin veya tereyağını ekleyelim. Daha sonra bir kaşık yardımıyla tüm malzemeyi hamur kıvama gelinceye kadar karıştıralım. Dilerseniz bu aşamada fındık veya ceviz de içine ekleyebilirsiniz. Gayet lezzetli olur.
Bütün malzemeleri ekledikten sonra hamur hala kıvam almadıysa kontrollü bir şekilde biraz daha bisküvi ekleyebilirsiniz. Karıştırma işlemimizin ardından hazırladığımız hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak elimizde yuvarlayalım. Hazırladığımız topları Hindistan cevizine bulayarak servis tabağına alalım. Dilerseniz çekilmiş fındık, fıstık ya da cevize de bulayabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Bisküvi harcımız bitinceye kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Ben bu ölçülerle hazırladığımda toplamda yirmi dört adet bisküvi topu elde ettim. Bu sayı bisküvi toplarının büyüklüğüne göre artabilir veya azalabilir. Hazırlamış olduğum bu tarifimi umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri ve detayları videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Bu tarifim herkesin gözdesi olacak. Çat kapı misafir geldiğinde kahve yanına ikram edebilmek için nefis bir lezzet. Hazırlaması gördüğünüz gibi sadece beş dakika. Hazırlamış olduğumuz bisküvi toplarını bitirdikten sonra streç film ile sarıp bir saat buzdolabında dinlendirelim. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı ve yeni gelen tariflerden haberdar olmak için zili tıklamayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.